Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle salçalı tavuklu pilav yapacağız. Öncelikle tavuk göğsünü güzelce haşlayalım. Haşlanan tavuklarımızı didelim. Bir adet kuru soğanı pişirme tavamıza alalım. Üzerine yağ ekleyerek soğanlarımızı güzelce kavuralım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı salça, damak zevkinize göre tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı nane ekleyip güzelce kavurmaya devam edelim. üç su bardağı pirinci önceden yıkayıp süzelim ve daha sonra tavamıza ekleyip biraz kavuralım. Tavuklarımızı haşladığımız tavuk suyumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Ben göz kararı ilave ettim. Ee, siz eğer ölçüyle yapıyorsanız ölçüye göre ekleyebilirsiniz. Suyunu ayarladığımız pilavımızın üzerine hazırladığımız tavuk göğsünü güzelce her yerine gelecek şekilde koyalım. Kaynamaya çıktıktan sonra kısık ateşte pilav suyunu çekene kadar pişirelim. Salçalı tavuklu pilavımız servise hazırdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.